Evet arkadaşlar, bugün Hypixel serverında Bedwars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Hypixel serverında Bedwars oynuyoruz. Uzun zamandan beri Hypixel girmiyordum. Çünkü bayağı bir lagım var arkadaşlar. Bu arada bu videoda da başka bir texture pack kullanıyorum arkadaşlar. Hem siz bu texture pack'i indirmeden texture pack'i nasıl olduğunu görebiliyorsunuz. Hem de videonun açıklama kısmından arkadaşlar indirebilirsiniz. Kardeş bana demir lazım, ortaya gideceğim. Şu altınları sandığıma koyacağım arkadaşlar. Burada bayağı bir altın çıkıyor. Hadi. Az şu, bu yeter acaba? Hadi yeter mi acaba? Bakalım. elli beş yetebilir. Biraz da pingim var arkadaşlar. O yüzden Hypixel'de videolar gelmiyor. Hypixel'de video çekmiyorum. Neyse bizim arkadaş gitsin önden hadi. Önden sen git. Ben de Diamond'la gideyim bu sefer de arkadaşlar. Aslında peki ben beğendim. Güzel bir pack. Yani bloklar falan böyle nasıl söyleyeyim. Hani fazla detaylı detaylı falan değil. Hani F P S açısından bayağı bir fark yaratabilir ama yeşiller gelmiş mi ya? Ana, Optifine yüklememişim. Nasıl ama? İşte. O zaman buraya da yeşiller geldiyse arkadaşlar biz ilk başta yeşillere gidelim. Bütün takımlar tam. Şöyle herkes de üç kişi. Çok güzel. üç kişi girmiştim arkadaşlar bu arada, onu da söyleyeyim. Aha, yeşil gelmemiş. Yeşilden önce gelmişiz arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Burayı biz aldık. Hayır lan, kırılacağız. Hayır, düşür onu, düşür düşür düşür. Geldim geldim, heh, tamam, oh be. Adamlara bak ya. Adam iki dakika ortaya gitti, millet bize gelmiş. Hemen şuradan kıl... Ana doğru ya arkadaşlar. Buradaki sonucu fiyatlar aynı değil burada. Onu unuttum, geldim abi. dört tane şey elmas alıp geldim ya. Böyle olur mu ya? Yap onu dört. Ha, o şeyde dörttü değil mi? Bak bak. Olmadı bak. Geliyor. O iki kişilikte dörttü. Sürekli iki kişilik oynadığımız için arkadaşlar alışmışım. Ya. Hadi bay bay, hadi bay bay. Lan lan. Sende de mi lag var birader ya? Zaten bende lag var. Yeşiller abi, yeşiller, evet bizim eleman gidiyor yeşiller arkadaşlar. Biz az önce gelen de yeşil miydi? Yeşiller herhalde, evet yeşilmiş. Biz onlara gidelim arkadaşlar, bitirelim. Aa, bizim arkadaş ölmüş. Olmadı, hiç kazma falan yok ama. Bu ne? Ha, bu hediye falan veriyor herhalde ya. Hop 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 hop. Ya git kart. Oo, bende tabi pink var. Ondan da olabilir. Önce ben vurmuştum ama orada yani. Önce ben vurdum. Senin düşmen lazım, benim değil. Abi bu yeşiller bizi bitirecek ya. Bizim elemanlar bir saatten beri madende ne yapıyorlarsa ben anlamıyorum ya. Al abi bloklarını dal. Ne uğraşıyorsun? Gel gel. Öldürecek beni şimdi. Çünkü adama vuruyorum, işlemiyor. Oo. Hadi hadi bak, bir tanesine fokuslandım, bir tanesine odaklandım. Abi olmuyor ya. Bir, yani seni böyle oyun rahat etrafını oynatamıyorsun yani. Rahat böyle dönemiyorsun, kaçamıyorsun. Aldığım item biraz geç silindiği için arkadaşlar oluyor. Şimdi sen atla benim üzerime doğru.
Atla. Atla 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 atla. Hadi hadi. Hadi neredesin neredesin lan? Heh, tamam. Şöyle bir blok daha alalım şuradan arkadaşlar. İnşallah bu sefer zıplayabileceğim. Hop hop tamam. Tamam çok güzel. Abi bizim elemanla şimdi... Ah bu yol tamam değildi de. Heh, sağlar bizim eleman. Çok güzel hadi. Hadi alabiliriz. Kazman varsa alırız bak hadi. Bizim base'e de gidiyor olabilir arkadaşlar şu anda. Sen kır. Sen kır. Koruyorum seni, sen kır. Koruyorum, sen kır kır artık kır. Abi kazması mı yok? Abi çok güzel, kazması yok ya. O oyalası diyeceğim, bana geliyor direkt. Abi bittik. Tamam kazma aldı bizim eleman, tamam. Tamam geldim geldim. Ah be. Abi bizim adam kazması gitmiş oraya, bir de kırmaya çalışıyor ya. Of of of, malzemeye bak malzemeye bak. Alacaksın şuradan kazmayı bak. Altın kazma yaptım. Bir de blok alacaksın şöyle. Hı, şimdi kıracağız işte. Altın kazmam da var. Verimlilik bir şeyler basılı. Öbür diamond'a da gitmiş bizim öbür, öbür arkadaş. Çok efsane hadi. Hadi. Hayır hayır sen gelme. Bak bak blok koydum. Silinmişti. Neyse olsun, en azından adamı öldürdük, sorun yok. Şuraya koyalım şeyi. Bu ne oluyor, ben bu şeyi veriyordu herhalde ya. Siz söyleyin arkadaşlar. Ee, hediye falan veriyordu herhalde de. Şöyle. Pardon, bizim arkadaşı bloklamış olabilirim ama bunu yapmak zorundaydım. Çok güzel, hadi. Önden sen git bak, ben kıracağım. Önden sen git, ben de alacağım. Kıracağım pardon. Evet kırdık be. Hadi hadi. <laughs> Evet arkadaşlar, yeşili sonunda kırmış bulunuyoruz. Oo, herkes yanındaki diamond'a gitmiş arkadaşlar. Yani buradan çıkıp or- oradaki base'e, buradan çıkıp oradaki base'e gidebileceğiz. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar yeşili bir temizleyelim öncelikle. Yeşil şimdi bize kin güdebilir ama yolumuz yok. İşte. İşte. Şunu kıralım arkadaşlar. Hemen gidelim, şu yeşili bitirelim. Ya şuraya blok koyacaktım, yanlış koydum. Şunu alalım şuradan ya. Heh tamam. Şimdi yeşil üç kişi. Ben şimdi birini alsam alamayacağım çünkü kaçıyor biri. Aa geri ışınlandı. Onda da lag var herhalde. Şimdi base'de birisi var mı? Base'de birisi var. Bizim kılıçlarımız da gelişmişti. Hadi hadi. Uf, iki tane zümrüt çıktı. Hemen hemen sanda, hemen sanda, hemen sanda. Bloklarımızı alalım. Bir de set olalım ya. Ne zamandan beri setsiz geziyoruz. Ne aldım ben? Hayda kırıldık. Kırılmayalım ya, kırılmayalım ya. Ha, bizim eleman öldü. Büyük ihtimalle şey yapar ya. Ben gitmiyorum hiç. Hiç risk almayacağım. O zaman tepede falan çok bir şeyler yapıyor. Siz göremiyor olabilirsiniz ama ben görüyorum arkadaşlar. Orada hareketler falan yapıyor. Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum yani.
Aa, dört kalbim var onun. beş kalbi var. Aa. Kardeş sen kaç tane? Benimle niye uğraşıyorsun ya? üç tane de bal kabağı düştü arkadaşlar. Onları da koyalım. E ben geldim. Ben gelmeyecektim. Beni zorla bu adam getirtti arkadaşlar ya. Ha bak burayı kaplamış. Burayı kaplamış. Burası açık. Olmaz böyle. Ha bir sadece yeşil mu kaldı ya? Ne yapıyor orada o? Tamam ben geliyorum bir dakika. Bir dakika. Şöyle malzemelerimi alıyorum geliyorum, bekle. Ama buradan şimdi yukarı at, aşağı, at, aşağı atlayabilir. Evet bak buradan geldi. Hop. Düş tamam. Buradan sonrası kolay. Kaçma. Kaçma. Bizim base'deki birisinin hiç bombası yok mu ya? Hop bir tane daha vurdum. Oha! Adam ne uçtu öyle be? Evet. sekiz kalbi var. sekiz kalbi var. Kaçma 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 kaçma. Ya. Yani kaçsan bir şey fark etmez. Evet orada durmuştu. Hadi. Vurdum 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 ona. Çok güzel. Evet be işte bu. Yani öyle bizi kıracağım ayağına bize gelmeyeceksin kardeşim. Böyle ölürsün işte. <laughs> Şimdi arkadaşlar bir altın elma alalım. Kılıcımızı bir geliştirelim. Kılıcımızı geliştirdik. T N T alalım. Altın elma alalım, bir tane alalım. Tamam şu anda güzel bir dağılım yapmış bulunmaktayız arkadaşlar. Şu sandıkta bir şey var mı ki? Koymamışlar. İnsan bir sandığa malzeme koyar ya. Şunu atalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bir sonraki rakibimiz olan maviye gidelim. Hadi. Buradan ne biçim yol yapmışlar lan böyle. Şimdi mavi bayağı bir kaplamış. Üçü de base'inde. Cam var herhalde. O çok kötü oldu arkadaşlar. Bir diamond set olmuşlar ya. Bak. Ablacığım git. Ablacığım git. Git ablacığım. Tamam. Şimdi bunun doğma süresi var. Ben dalıyorum. Dalıyorum. Hop. Şöyle bakacağım. Hayır. Hayır abla. Hayır abla. Abla hayır. Abla hayır. Oo abla ya. Tamam ben de ping olunca adam bana bir sürü vurabiliyor. Bir diş eksiğim var ya. Ama olsun arkadaşlar, en azından bir yoklamış olduk. Şimdi de balta alalım. Zaten yanlışlıkla makas da aldık arkadaşlar. Yani içinde yününü kaplıysa makası çok rahat bir şekilde kırabiliriz. Şöyle hızlı bir şekilde düzenimizi yapalım. Şimdi kırmızının bir durumuna bakacağım arkadaşlar şuradan. Kırmızı eğer çok gelişmediyse, işte fazla bir şey yapmadıysa direkt maviye gideceğim. Çünkü mavi bayağı bir gelişmiş. Zaten sarı, kırmızılar da maviye gidiyor. Aa, cam kaplıyorlar. İşte olmadı bu. Cam kaplamayacaklardı ya. Bizimkisine baksana abi, bizim adam pasta mı yapıyor, ne yapıyor ya? Buraya koyuyor, oraya koymuş. sekiz tane, beş tane daha on üç. Kılıcımız gelişmiş. Setimize basalım. Tamam, iki tane daha yoldan bulursam arkadaşlar. Onu da şey...
Buraya ha blok koyulmuyormuş. Onu da arkadaşlar set'e basacağım. Koruma iki yapacağım yani. Protection iki yapacağız. Şimdi bizim eleman orta taraftan doğru gidiyor. Sağ taraftan arkadaşlar. Şuradan doğru, benim az önce gittiğim yerden doğru gidiyor. Ben de bunların ortadan dalacağım arkadaşlar. Şu zümrütü de şöyle görünmeyen bir yere atalım. Ben de ortadan dalacağım arkadaşlar. Yani çok yönlü daldığımız için bunlara. Abi beni, beni beklemedi ya. Beni beklemedi ya. Beklesene beni, beklesene. Hop. Yemedi. Bunlar hepsi base'de durulur mu ya? Bütün herkes base'inde ya. Heh, hadi kırmızı arkala onları. Hadi bay bay. Hadi bay bay canım. Hadi bay bay. Şimdi sıra sende. Hadi sen de gel. Abi kırmızı orada. Abi şu doğmadan gitseydim keşke ya. Çıkak yapıyor bak. Bak blok koydum. Kardeş blok koydum. Abi adam base'in içine ışınlandı. <laughs> Böyle bir şey yok ya. Bu sefer görmezlik alacağım. Yani biz nereden adamları göreceğiz? Ha? Yani ben burayı kaplamışsın. Biz adamlara nerede yetişeceğiz? Böyle kaplamak çok yanlış ya. Neyse ben şimdi buradan bir kazmamı, bir de baltamı geliştireyim. iki üç tane blok, biraz da altayım alıp görünmezliğimi alıp direkt bu sefer kıracağım arkadaşlar. Yani bu sefer çareleri yok. Bu sefer kıracağım. Zaten ortaya da kimse gitmiyor. Eğer ölürsek tekrardan oradan zümrüt alıp tekrardan dalabiliriz. Abi ne yapıyor bizim eleman ya? Tamam base'i savunuyorsun. Hani base'i kaplıyorsun ama bu kadar abartmaya gerek yok yani. Zaten bize gelmiyorlar şu anda. Şimdi şuradan gidelim. Şuradan zümrüt tekrar alalım arkadaşlar. Bir tane, iki tane daha zümrüt çok güzel. Şuraya üç tane zümrüt atmış olduk arkadaşlar. Onu da unutmayalım. Kullanırız. Niye ben buradan aşağı atladım acaba ben de bilmiyorum. Şimdi abi üç kişi de base'inde. Şunu iç otuz saniye. Bunda görünmüyor ya değil mi? Sonuçta görünüyordu arkadaşlar. otuz saniyemiz var. Şurada bekleyeceğim. Görmedi beni. Tamam. Hadi. Nerede bedeniz? Nerede? Nerede? İşte böyle. İşte böyle. Çok güzel be. Şimdi bak. Arkadaşlar buradan isimlerini görüyorum ya. Mesela bu arkadaş buradan gelince ona bir tane çakacağım buradan düşürmek amaçlı. Mesela şuradan. Şurada kıralım. Şuraya da kıralım. Kırılmadı. Kıralım. Abi olmadı bak. Senin buradan gelmen lazımdı. Bana oradan değil ya. Orada duracaktın. Ben sana bir vuracaktım uçacaktın ya. Good job yellow diyor. Teşekkürler biraderim. Teşekkürler kardeşim. Şimdi hızlı bir şekilde size geliyorum arkadaşlar. Yani size geliyorum derken hani kırmızıya gidiyorum. Yani ben şimdi size kırmızıyı kırınca arkadaşlar good job diyecek mi acaba? Good job yellow diyecek mi? Şimdi ben seni kırmaya geleceğim. İnşallah da kırmaya çalışacağım. Kıracağım inşallah. Şu, bu sefer de alttaki zümrütleri alalım arkadaşlar. Burada gelmedik. Bakın burada bir sürü çıkmıştır. beş tane. Obsidyen olabiliriz.
Şimdi bakalım şunu da alalım. sekiz. Buradan on. Tamam arkadaşlar. Obsidian olalım. Şu an düşmeyelim de. Obsidian'imizi olalım. Çünkü zaten şimdi mavi öldükten sonra kırmızıyla birebir kalacağız. Kırmızı sürekli bize rushlayacak. Tabi adam buradaki böyle body görünce bence korkar. Ha, benim ben ben. Şimdi buradan obsidian'imizi alalım. İki tane zümrütümüz de arttı arkadaşlar. Bununla da görünmezlik alırız. Şurayı şöyle bir açalım. Aç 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 aç. Ya bu bir tarafını şey kaplamış, bir tarafını öyle kaplamış. Heh, bede ulaştık, tamam. Şurada açalım. Şuraya da açalım. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam. Çok güzel kap... Yanlış oldu. Çok güzel kapladık arkadaşlar. Şöyle şöyle yapalım. Tamam. Bu sefer yani ilk seferinde arkadaşlar keşfetmek amaçlı dalacağım kırmızıya. Hani neyle kaplamışlar, ne yapmışlar, ne etmişler, kaç katlı. İşte onlara bakacağım. Öbür geldiğimde de arkadaşlar büyük ihtimal kırmak için geleceğim. Şu zümrütü de alalım. Şimdi burada mavinin yolu olduğu için arkadaşlar bize gelebilirler. Tamam, bir, buradan bir kişi kalmış. Ben nereye geldim ya? Heh. Buradan bir kişi kalmış, sorun yok. Öldü mü? Ölmemiş, tamam. O da ölür büyük ihtimal. İki, iki kırmızı buradayken arkadaşlar hızlı bir şekilde kırmızıya gitmeye çalışacağım. Bir kırmızı burada. Bomba geldi. Bizim eleman uçtu. Bombası daha var. Bombayı boşalttı. Bombası bitti. Şöyle hızlı bir şekilde yukarı yukarı çıkalım. Şimdi ben bu kırmızıyı öldürmeden geçmeye çalışmam lazım arkadaşlar. Ölürse base'ine doğacağı için arkadaşlar benim. Şimdi. Allah yardır. Yardır yardır yardır. Şimdi hop hop hop. Ya. Nasıl oluyor bu ya? Nasıl oluyor ya? Adam düşmeden direkt bana dalabiliyor ya. Aha, sağımızdan gelecekler. Sağımızdan geliyorlar. Bizim adam burayı böyle kaplamış. Önce sağdan gideceğiz o zaman ya. Sağdan onu karşılayacağız. Onu öldürdükten sonra oradan doğru gideceğiz ya. Hem bir sürü malzeme toplarız arkadaşlar. Yeşilden, maviden. En sonunda da kırmızıya gideriz. Kırmızıyı gördüm. Şu züm-, şeyde elmasları alayım arkadaşlar. İnşallah beni öldürmez, bu elmasları kullanamaz. Şuradan şöyle iki blok koyalım. Hop hop. Şimdi kırmızı burada değil miydi? Değilmiş herhalde. Hemen hızlı bir şekilde alalım malzemeleri. Kırmızı buradaydı, ben gördüm ya. Bir de hızlı kazma açalım arkadaşlar. Obsidian olurlarsa bayağı bir işimize yarar. Abi buraya uğramamış. Çünkü yani başka bir şey yok. Ma fazla ma yani malzeme çıkmış, malzemeleri almamış. Şimdi kırmızı ortaya geçiyor. Kırmızıdan şimdi iki kişi base'inde olabilir kırmızının. Şunu da alalım. Kırmızıdan iki kişi base'inde diyelim. Görünmezlik alma şansımız da var. Bir kişi base'inde. Bir kişi base'inde onların. Benim hızlı olmam lazım. Hızlı olmam lazım. Şunu da açalım. Şunu da açalım. Açamadık. Bir şeyler yaptık ama bilmiyorum artık. Hadi hızlı hızlı hızlı. Şimdi görünmezliğimizi alalım. Kazmamızı geliştirelim arkadaşlar. Baltaya fazla gerek yok. Evet, büyük ihtimal kırılacağız. Şunu geliştirelim ya, tamam.
Şöyle. Hemen hızlı gidelim. İnşallah yolda düşmem ya. İnşallah düşmem ya. Şöyle. Heh, tamam tamam tamam. Bizim eleman öldürmeyin ya. Öldürmeyin. Sadece savuşturun. Biraz dayanın ya. Ya hemen adamı öldürmeye çalışıyorsunuz. Şu görünmezliği içelim şurada arkadaşlar. Geliyor çünkü. Gelmiyor. Aha çıktı. Disconnect oldu. Bak buradan daldım arkadaşlar. Bir tanesi madende. Aha trap, trap aktif oldu onların. Şöyle kapattık mı? Aç kır abi, kır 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 kır. Hayır hayır hayır. Kırıldı be, kırıldı be. Hadi uçun bakalım. Evet evet, istediğim şey, istediğim şey. Ya niye uçmuyorsunuz kardeşim orada ya? İnsan oradan uçar. Bir tanesinin on iki canı kalmış. Bir tanesinin yirmi. Bu da abi zincir set olmuş. kırk tane demiri ona harcamış ya. Bir tane daha verdik. Direkt dalmaya gideceğim ya. Heh şöyle. Şimdi fazlalıkları attım. Yere attım. Normalde atmazdım biliyorsunuz arkadaşlar da. Oyun bitti zaten, aman. Oraya gelmişler. Bu sefer de onların yeni yaptığı yolda onları karşıladım arkadaşlar. Şimdi tahta kılıcım var. Demir setim var. Geri kaçıyor görüyorsunuz. Şunu alalım arkadaşlar. Şuraya atalım. Şunu da alalım. Onlar alırsa sıkıntı çıkabilir arkadaşlar. Setlerini falan geliştirebilirler daha çok. Şurada bir söndürelim ya, Allah Allah. Her yere alev alacak şimdi. Burada kille yapmışlar. Şimdi bombaları vardır. Nereden biliyorum? Nereden biliyorum? Nereden biliyorum bak. Şimdi bir tanesi diamond set gelişmiş, bir tanesi demir kılıçtı herhalde. Şuraya ulaşmam lazım. Abi niye iniyorsun aşağı? Yukarı çıkıyorlar. Buradan nereden yukarı çıkılıyor ya? Nereden çıkılıyor burada? Ben bu haritayı bilmiyorum. Fazla Hypixel oynamadığım için arkadaşlar bilmiyorum. Ee, şuradalar. İkisi şu anda aşağı indi. Bizden bana yardıma gelecek birisi var mı? Yok herhalde, yok. Ha, bir tanesini şu bedin üzerinde yakalasam var ya, onu uçururum. Biz iki kişiymişiz. Ben bizi üç kişi zannediyorum. Öbür eleman vardı bir tane atak yapan, saldıran, onu bekliyordum ya. Dur. Şimdi shift'i bırakmadan bir bloğum daha olsaydı. Bak kendimi gösterdim ona. Buradayım. Evet. Sana odaklandım, sana odaklandım. Evet, birini aldım. Nereye, nereye? Bak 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 bak. Bak bana bak, bana bak. Ana görmedi beni. Neredesin? Nerede? Nerede? O bana büyük ihtimal pingli olduğum için vuramıyor. Lan lan. Ya böyle şans olamaz ya. yedi kalbim var, diamond setim var, kılıcım var. Bana da alsana ya. Hadi öl artık, bir canım var. Öl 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 öl. Sonunda be. G G. Artı beş karmamızı da alalım arkadaşlar.
Baya güzel bir maçtı arkadaşlar. Yani ben kaç tane bed kırmışım? Burada yazıyor muydu? Ee, dokuz kill almışım. üç tane de bed kırmışım. Yani bizi saymazsınız arkadaşlar. Öbür takımların hepsini ben kırmışım. Yani biraz aktif olun ya. Ya ben bu pingle bunları yapabiliyorsam öbür adamlar yapabilir ya. Yabancıların pingsiz bile oynuyorlar ya. on beş pingle falan oynayanlar var. Bayağı düşük pinglerle oynuyorlar. Yapabilirler yani. Neyse arkadaşlar, daha çok Hypixel'de Bedwars videoları istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Başta söylemiş olduğum gibi bu videodaki texture pack'i videonun açıklama kısmından bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.